Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Gravitrax seti açacağız. Rax. Görüyorsunuz. Bir kişi oynanabiliyor. 8 yaştan 99'a kadar. Şimdi sizinle birlikte açıyoruz. Bunun göründüğüne bakmayın. Şu anda bir tane kataloğa göre yapacağız. Görüyorsunuz. Bu farklı bir dilde yapılmış. Bu Türkçe ve ayrıca yani İngilizce yazıyor ama burada ne yapacağımızı söylüyor. Size şimdi en güzellerinden birini yapacağım. Yardım eder misin?
Kutuda neler çıkıyor Rüzgar?
Kutudan bazı malzemeler çıkıyor. Arkadaşlar işte bu malzemeler var. Şunun düzenini kurar mısın? O sırada şey arıyorum. En güzellerinden bir tane.
Biraz bize tanıtır mısın Gravitrax nasıl bir şey? Şurada kitapçının üzerindeki resmi gösterebilir misin bize? Tanıtır mısın biraz?
Yani Gravitrax yer çekimine karşı bir şey.
Düz tutar mısın onu bir?
Şuraya koyayım.
O zaman biz yapıma geçelim istersen. Ne dersin Rüzgar?
Olur. Buldum bir tane güzel. Evet. Arkadaşlar bitirdik sonunda. Şimdi topları yerleştireceğiz. Toplar şunlar. Şu minik 3 top. Hepsinin aynı renkte olması lazım. Şimdi koyuyoruz. Çok dikkatli bakın. Zoom yap baba sen de. Arkadaşlar bu kadar da videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Hepinize iyi akşamlar.